Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Gizemli Oyuncu kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün daha önce tır videomda bahsettiğim hile uygulamasını tanıtacağım sizlere. Ben yükledim. Happy Mod. Arkadaşlar, Chrome'a giriyorsunuz. Chrome'a Happy Mod yazıyorsunuz. Bakın, Happy Mod. İlk çıkana basıyorsunuz. En son versiyona basıyorsunuz. İndir var. İndire basıyorsunuz, indiriyor. Ondan sonra uygulamayı kuruyorsunuz. Bende inili olduğu için tekrardan indirmeyeceğim. Uygulamamıza gelelim. Şuradan Traffic Tracker indireceğim ben. Ama motor versiyonunu. Drive, yani Traffic Drive. Şu arkadaşlar. Bakın, mod para gördüğünüz gibi bunu indiriyoruz. Böyle internetimizi biz hemen bir değişelim ki hızlı indirsin. Hadi. Hah, geldi internetimiz. Evet, şu anda birazdan başlayacak. Başladı. Evet, biraz bunu bekleyeceğiz. Uygulamamız yüklendi. Yükleye basıyorsunuz. Şimdi bir de uygulamayı hemen yükleyecek. Yükleniyor diyor. Çok sürmez arkadaşlar. Birkaç dakikaya uygulamamızı da yükler.
Луна не знает пути, но летит, но летит к этим звездам. Она не знает этажи и стучит с вопросом кто-то. Снова видно миражи и облака высокого полета. Она кричит: звезде помоги, но это не ее забота. Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи. Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи? Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое, подари лучи. Но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи? Когда взойдет то солнце со своим рассветом, где небо голубое накроется закатом и обретут покой Зима накроет пледом, согреет своим взглядом. Тогда откроем дверь, небо голубое, я спрячу.
Aç diyoruz. Şöyle açıyor şu anda. Start. Oyunumuza giriyoruz. Arkadaşlar mobilden ne tür oyunlar oynayalım? Onları bize söyleyin. Oynayalım telefondan. Şöyle sesimizi kısalım. Evet. Bakın paramızı görüyorsunuz. Paramız burada. Bakın garaj diyoruz. Zaten birçok motorumuz da açılıyor. Şöyle en sondaki motoru rahatlıkla alabiliyorsunuz. Bunu yükseltebiliyorsunuz. Çünkü paranız çok. Ve arkadaşlar para sürekli güncelleniyor. Azaldıkça geri güncelleniyor. Azaldıkça geri güncelleniyor. Yani bitmiyor hiç. O yanı da çok güzel. Şöyle hemen bir el oynayalım. Şunları da açalım. Gündüz de oynayacağım. Bir el oynayalım hemen sizlerle beraber. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Ama bir dakika, ben bu şeyi istemiyorum. Buton. Butonu tercih ederim ben. Çünkü butonda daha güzel oynuyorum. Gördüğünüz gibi 380 görecek galiba. Çünkü ben önceden de indirip oynadım bu oyunu. Bu en son motor bu oyunda. Oo. Giriyorduk az daha. Allah motorculara kaza bela vermesin arkadaşlar. İşleri zor. Trafikteki hödükler onları hiç şey yapmıyor. Düşünmüyor. Ben 06 Doruk abimiz falan var. Onlar izliyorum da. Motovlog'e falan. Yani trafik motorlar için biraz zor. Ama bir o kadar da trafik kolay onlar için. Çünkü trafiğe hiç şey yapmıyorlar. Anam çarptım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.